Selam dostlarım, hepiniz hoş geldiniz. Umarım keyfiniz yerindedir. Bir Rebirth maçıyla daha karşınızdayım. Kaldera çok darladığında Rebirth haritasına geçmek gerçekten çok dinlendirici oluyor, güzel oluyor. Hadi dilerseniz videoya geçelim. Var mı?
Ya geldi arka arka arka. Geldi. Ya koydum çarptı kanka ya. Oğlum bu yere atanlardan iyice tilt olmaya başladım ha.
Ayak sesi alıyorum.
Ben de alıyorum da.
Dediğim.
Saved your skin on that one.
UAV açtım. Bizim katta.
Ne oluyor lan?
Lan bu ne? Ya lan bunu.
UAV'ye baksana abi, bizim katta dedim.
Ya of.
Geldi geldi abi, desene.
I'm taking fire!
Karşıda var biri ya.
Aha. Versin. Altta birisi vardı Furkan. Üstte birisi düştü.
O ne lan adam?
Place station.
Girişe bak, girişe. Zırhım yok.
Önümüze düştü bir tane.
Geldi.
You don't go down that easily.
Geliyor daha.
Moving.
Benim ARM yok lan. Böyle bir şey var mı? Üstten adam geldi.
Bir tane daha var, bir tane daha var. Oley. Oley diyor. <laughs>
Markette, markette abi o. Down oldu adam.
Süper. 200 bu arada.
Üstten sıkıyor.
Down oldu, down oldu.
Armor kırık birinin.
Snipe yapıyorlar aşağıda zaten.
Evet.
Aha. Hop. Ben sizi alttasın sandım ha.
Dolaşıyor.
Furkan.
Diğer yanda, yanda. Burada biri gözükmüyor.
Don't worry, you'll make it.
Furkan çok dolaştığın zaman
Furkan burada adam.
Contact identified.
sen misin değil misin bilemiyorum.
Abi ta öbür taraftaydım ben. Benim sesim gelmiş olamaz.
Hayır. Hayır ses değil. Ben alttayım diyorsun ya. Alt o zaman garantili diye biliyorum.
Bu sniperlayan nerede? Ve sniper merminiz varsa atar mısınız bana?
Bunu biraz yanında.
You're not dead yet.
Bounty contract.
I'm getting hit.
Bambaşka abi. Nere bura?
Geliyorum. Safe misin?
Kulenin de sağından yedim. Safe'im.
Bomba yedim.
Birini şurada indirdim. Ha, tekrar indirdim. Self yaptıydı. Şurada.
Tam orada mı abi?
Aha. Arkadaşı belki gelebilir.
Aldım onu.
Muhtemelen bunlar Heartbeat oynuyordur ya.
İndim kanka loot'a.
Dikkat et kanka. Oğlum beni direkt aşağı attı. Mal mı bu ya?
Bu direkt beni bildi.
Heartbeat kullanıyorlar abi buna. Nerede oğlum bu adam?
Ben bunu aldım.
Diğeri üstte, en üstte. Çok güzel, çok güzel.
Aşağıda bitirdim bir tane.
Wipe'landı. Helikoptere uzak dur.
Abi şunu al.
Armor baksana.
Aa, var da ama. UAV falan alırız. Al kanka şu parayı, sen UAV al.
I spy some cash.
Gitmemiz lazım galiba ya.
Düşürdüm ben bu adamı.
Soldan gidelim mi?
Sen bize bakıyorlar abi, biz çıkamıyoruz.
Yok.
Sen git.
Ya alttan atlayın, arkadan.
Ben atladım.
Arkadan atlayın, alttan gelin. Gelin ama.
Let's head for the safe zone.
Oğlum double time özlemişim lan.
Gelen olur mu buraya? Gaz kapanıyor. Hızlı kapanıyor bura.
2, 2, 2.
Bir bitti. Bir tane şey var, dışarıda var.
Ben kaldırıyorum. Safe'iz zaten.
Armor'ı kırık. Bitti burası.
Çok güzel. Beyler iki kişi kaldı.
Aha.
Karşıda karşıda.
Ben önden gidiyorum.
Siz beni bırak. Selfie'm var. Gelecek adam. Stanley Stanley Stanley.
Messed up. Medical.
Görüşüm yok.
Diğeri ağacın orada. Aynen.
Ağacın orası bitti.
Tamam.
Çok güzelsiniz lan.
Helal. İdare eder bu arada. Kötü değil.
Ha, iyi değil kötü değil, ortalama ya. Çok bir şey yapamadım.
Aynen.
Yani şey çok oyalandık. Üstte çıktı mesela adamlar. Normalde onları çoktan öldürmeleri gerekiyordu. Biz o kadar dursak o büyük binada kaç takım basar üstümüze. Evet arkadaşlar, güzel bir maçtı. Daha çok Rebirth Island haritası oynamamızı istiyorsanız yorumlarda lütfen belirtin. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.